Arkadaşlar bugün Angry Neighbor oynuyoruz. Part ikisi geldi. Arkadaşlar part ikisini ama part ikisini getirdim arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikle on bin like gelmediğini düşünerek arkadaşlar bu serinin ikinci devamını çekmek istedim. Arkadaşlar bu arada Angry Neighbor bunun ismi. Nasıl arkadaşlar fullemedim. Başınız ağrır falan diye. Ama bir ses duyabiliyorsunuz. Arkadaşlar hep seslerim böyle hep kötü geliyor. Çünkü hastayım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar video açacağım zamanları söylüyorum. Ne zaman atacağız videoyu? Şimdi bugün günlerden cuma. Tamam o zaman pazartesi, salı, pazartesi, cuma video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Pazartesi, cuma hep video atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oha nasıl adamın elinde kumanda yok. Gerizekalı. Aptal. Ah yakalandık arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir tane short videoları atıyorum her gün. Bunları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Ya gerizekalı nereden gördün ya? Görmedi ki. Gerizekalı kapılarını kırıyor. Arkadaşlar ben en iyisi şuradan kaçayım. Kaç. Hello Neighbor oynuyor. Dünyanın sonu geldi.
Oha arkadaşlar ya. Ne biçim bu uçuyor. Ay, bunu mu aldınız? Oğlum bunu ne yapacağım ben? Neyse boş geçin arkadaşlar. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada aboneliğinden çıkmayın. Ne olur. Rica ediyorum abonelikten çıkmayın. Arkadaşlar bu videodan mavi bloğu göstereceğim size. İlk önce kırmızı bloğun yerini zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar. Aldım arkadaşlar kırmızı bloğu. Ve gidiyorum. Arkadaşlar ben şimdi uzun sürebilir ipten şey yapmamı. Ben videoyu arkadaşlar durdurayım. İlk önce şuraya gelelim. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Arkadaşlar mavi bloğun olduğu odaya geldik. Arkadaşlar bunun da özelliği şu uzaktan buraya kadar. Arkadaşlar işte bu videoya on bin like gelsin. Hastanın şerefine ve abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar o kadar uğraşıyorum, ediyorum. Emeklerim bari başa çıkartmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bye.